Evet, Aydemir Emlak YouTube kanalından herkese mutlu günler diliyorum. Ben Sezgin Kocabozacı. Havutça Mahallesi'ne geldik. Burada on dokuz bin iki yüz yirmi iki metrekareden oluşan bir zeytinliğimiz var. Yeni ekilmiş zeytinlik. Hemen sağ tarafında Ömer gösteriyor şu an size kamerayla. yedi yüz tane zeytin ağacı var burada. on dokuz bin iki yüz yirmi iki metrekare içerisinde. Tam yedi yüz adet Bursa Gemlik tipi yağlık zeytin bu bölgede çokça yetiştiriliyor. Bölgenin zaten geçim kaynağı zeytincilik ve hayvancılık. Ee, daha çok zeytincilik faaliyetleri bu bölgede yürütülüyor. Balıkesir Gönen bölgesinin en çok zeytin üretilen köylerinden bir tanesi Havutça Köyü. Köye bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Hemen arkamızda Bursa Çanakkale otoyolu var. Ben buradan geçen araçları görebiliyorum. Çok yakın bir mesafede. Hemen bir iki parsel üstümüzde. Hemen şu arkamızdaki dağların arkası da direkt deniz. Yani Marmara Denizi'ni gören yer. Dolayısıyla zeytin bu bölgede, e, zeytinin oluşabileceği tüm hava şartları bu bölgede mevcut, hakim. Ki hemen yanımızda çok gelişmiş yaklaşık kırk senelik zeytin ağaçları var. Bizimkiler daha yeni ekildi. Yani bu sene ikinci seneleri ya da üçüncü seneleri. yedi yüz tane ağaç var burada. Az buz değil. Ve yaklaşık yirmi dönüme yakın on dokuz bin iki yüz yirmi iki metrekare olduğunu söyledik. Daha zeytinler küçük olduğu için bu zeytinlere bakan kişi de altlarına da kavun ekmişler. Bölgede aynı zamanda da Havutça kavunu diye çok meşhur bir kavunu var bölgenin. Yani aynı anda iki mahsul birden burada yetişebiliyor. Zeytinleriniz büyüyene kadar, toprağa tutana kadar, mahsul vermeye başlayana kadar zeytinlerin arasına çok güzel kavun ekiliyor. Tabi bu kavunun hasadı yapıldı. Artık burada kalanlar e, turşuluk olacak ya da işte hayvanların yemlerinde kullanacak. Tarlada kalan mahsuller hasat yapıldı. Tabii ki de içlerinden hala ve hala daha gözden kaçmış olan çok güzeller var. Biz de onlardan giderken kendimize toplayacağız. Biraz da turşuluk toplayacağız. Artık turşu sezonu da geldi, zamanı da geldi. Her şeyin turşusu bu bölgede olur. Topraktan gelen hiçbir şey kaybolmuyor. Hiçbir şey israf olmuyor. Bakın hepsinin şöyle söyleyeyim size, bunların hepsi projeli bir şekilde ekilmiş zeytinlik. Yani büyük bir firma, öyle söyleyeyim size. Burasını vakti zamanında aldı. Bölgede başka zeytinlikleri de var. Bölgede yaklaşık bir dört yüz beş yüz dönüm araziye zeytin ektiler. Fakat firmanın kendi içerisindeki bazı sorunlardan dolayı bu zeytinliklerin birkaç tanesini satma kararı aldılar. Onların da bir tanesi bu. Size ekranlarınıza iki tane zeytinlik getireceğiz. Bir tanesi köye daha yakın, bir tanesi bu içinde bulunduğum zeytinlik köyden biraz daha uzak. Ama konum itibariyle de gerçekten on numara beş yıldız diyebileceğimiz bir yerde.
Yaklaşık üç kilometre, üç buçuk kilometre kuş uçuşuyla direkt e, denizi görüyor, deniz havasını alıyor. Aynı zamanda köye de buradan gitmek istersek bir bir buçuk kilometre mesafede dümdüz de bir resmi yolu var. Yaz kış ulaşabilecek de bir resmi yolu var. Fakat bizim tarlamız resmi yola bir parsel. Yani resmi yol bizim tarlamızın yanından geçmiyor. Bir parsel var. Geçiş hattını hakkını almış e, buradaki zeytinlik sahipleri. Hiçbir problem yok ulaşımda da, aracımızla da tarlamızın yanına kadar çok rahat bir şekilde gelebiliyoruz. Bir diğer özelliğimiz de bakın şu alt tarafta görmüş olduğunuz alan, daha çok söğüt ağaçlarının ve sazlıkların olduğu alan dere orası. Oradan bir deremiz akıyor. Yani e, dereye cephe bir zeytinlik düşünün burada. Dolayısıyla oradan da e, bir takım sulama faaliyetlerini de bu zeytin bahçesinde yürütme şansına sahibiz. Çok hafif bir eğimi var. Yani yaklaşık yüzde üç, yüzde beş civarında. O da bazı yerlerinde hafif bir eğimi var. Zeytinlerimizi sulamak için ekstra bir avantaj sağlayacak. E şimdi birçok takipçimiz diyecek ki ya zeytin ben anlamam etmem, bakmasını bilmem. Şöyle söyleyeyim size. Bu zeytine bakacak insanlar da var. Yani şu an bu tarlaya, bu zeytinlere bakan insan var. Aynı insanla tekrar anlaşabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Ee, zaten bakan kişi de siz de görüyorsunuz, zeytinin dibine de kavun ekiyor. Yani kendisi de kavun ekmek için seve seve de bu zeytinlere bakacak. Tabii ki de herkes buradan hakkını alacak. Siz de hakkınızı alacaksınız. Emek veren bakan kişi de hakkını alacak. Güvenilir insanlar var köyde. E bu hale de getirme. Allah Allah, tavşana bak, tavşana bak, tavşana bak. Evet. <laughs> Tavşanımız da bizi korkuttu. <laughs> Tarlamızdan tavşan dahi çıktı burada. İnşallah kameralara yakalanmışsınızdır. Siz de görmüşsünüzdür. Çok güzel bir hayvandı. <laughs> Birdenbire çıkınca ürküttü beni de. Güzel bir hayvan denk geldi. Hoşuma gitti. Sevindim. Yani buradaki zeytinler de büyüdüğünde direkt üst taraftaki de tarla gibi olacak. Onlar da bu şekilde büyüyecek. Yani toprak yapısı olarak zeytin ekmeye çok çok müsait burası. Yani bu bölgede ne olur diye sorduklarında bu bölgede zeytin olur. Çok güzel olur. Bir de dediğim gibi kavun bu bölgede çok güzel yetişiyor. Yani zeytin biliyorsunuz gücünü taştan alır, topraktan alır, kayadan alır. Bu tarlada biraz e, taşlı bir tarla. Tam o yüzden zeytinin yetişebileceği e, bir arazi burası. Bakın hemen bir yan parselimiz. Bu yan parsele de zeytin ekilmiş. Yani e, sağ taraf bize ait olan yer, sol taraf diğer parsel, iki tarafa da zeytin ekilmiş. Gerçekten getirisi de yüksek bir ürün. Özellikle geçen sene e, biz de kendimiz zeytinyağı çıkartıyoruz. Biz de kendimiz zeytin toplatıyoruz. Geçen sene gerçekten çok güzel zeytinlerden verim aldık. Geçen sene zeytinin altın çağıydı. Bu sene tabii ki de geçen seneye göre biraz daha az. Fakat e, bir sene yapar, bir sene biraz daha az yapar. Seneye gene mahsul beklentisi yüksek bir noktada.
Evet, ben de böyle bir zeytinlik isterim. Benim de yatırımım toprağa olsun. Bu zeytinler bu sene ikinci, üçüncü senesi. dört sene sonra buradan verim almaya başlayacağız. Ve gerçekten yedi yüz tane ağaç az değil. Güzel de buradan bir verim alacağımızı düşünüyorum zeytinlere bakıldığı takdirde. Yani dört beş sene sonra kendi kendini amorti etmeye başlayacak. Kendi parasını kendisi çıkartacak. Size her sene ciddi bir gelir kazandıracak bir tarla düşünün. on dokuz bin iki yüz yirmi iki metrekare. İçerisindeki zeytinlere bakabilecek bir insan olduğunu düşünün. Siz ara sıra vaktiniz oldukça, zamanınız oldukça ya da daha büyük sıklıklarla gelip buradaki arazinizi her zaman kontrol etme şansına sahip olacaksınız. Çocuklarıma, torunlarıma, benden sonraki kalacak olan nesillere güzel bir miras, güzel bir anı bırakmak isterim diyorsanız, evet, burası doğru nokta bir zeytinlik. Bölgede de sıkça zeytin olduğu için, yapıldığı için bölge insanı zeytine hakim. Birçok insandan bilgi alabilirsiniz. Birçok insandan danışmanlık, yardım alabilirsiniz. Bu bölgede güzel bir zeytincilik faaliyeti yürütmek isteyen takipçilerimiz için gerçekten güzel bir fırsat. Fiyat kısmını açıklamalara yazıyoruz. Bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaraları ve tarlamızla ilgili daha detaylı bilgileri de videonun hemen altında bulunan daha fazla sekmesini tıkladığınızda göreceksiniz. Şimdi sizlere bir de iki parselden oluşan toplamda on dokuz bin iki yüz yirmi iki metrekare zeytinliğimizin ada parselini vermek istiyorum. Balıkesir Gönen Havutça Mahallesi iki bin sekiz yüz altmış üç ada on sekiz parsel, iki bin sekiz yüz altmış üç ada on yedi parsel, iki parsel yan yana. Balıkesir Gönen Havutça iki bin sekiz yüz altmış üçe on sekiz, iki bin sekiz yüz altmış üçe on yedi parselde bulunan iki parsel tarlamızda ekili olan zeytinliğimiz satılıktır. Aydemir Emlak YouTube kanalı olarak sizlere Balıkesir Güney Marmara bölgesinden böylesine güzel yerler paylaşmaya devam ediyoruz. Her gün sizlere bir video hazırlayıp her gün ekranlar karşısında bir video yayınlamaya devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar bölgenin güzel tarlalarından, arsalarından, evlerinden size çekimler yapıyoruz. Aydemir Emlak YouTube kanalına abone olduğunuz için, videolarımızı beğendiğiniz, takip ettiğiniz için, o güzel yorumları yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomuzda ve daha nice güzel videolarda tekrardan ekran karşısında sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler diyorum. Hoşça kalın.